Herkese merhabalar. Mezun öğrenci buluşmalarımızın yenisiyle karşınızdayız. Bugün de eski öğrencilerimizden biriyle birlikteyiz. Tabii bu mezun öğrenci buluşmaları bölümümüzü tercih edecek öğrencilerimiz için aslında çok da faydalı bir videolar olacak. Hem bölümümüzü tanıması açısından hem bölümümüzdeki eski öğrencilerimizin öğrenci yaşantıları, öğrencilikten sonraki iş yaşantıları hakkında bilgi sahibi olmaları açısından çok faydalı olacağını düşünüyorum ben de. Bugünkü konuğumuz da eski bir öğrencimiz, bizim de çok yakından tanıdığımız bir öğrencimiz, Ziraat Mühendisi Serkan Yıldırım. Serkan, öncelikle hoş geldin.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim hocam, koşturuyoruz. Siz nasılsınız?
Kolay, ben de iyiyim, çok sağ ol. Kolay gelsin Serkan'cığım. Serkan'cığım, şimdi öncelikli olarak seni bir kısaca tanıyalım. Kendinden birazcık bahseder misin? Bölüme ne zaman geldin, ne zaman mezun oldun, iş hayatın ne zaman başladı ve şu an neredesin? Kısaca bir bahsedersen çok sevinirim.
Tabii hocam. Ben 2010-2016 yılları arasında okudum. Çeşitli sebeplerden dolayı birazcık okulu uzattım. 2016'da mezun olduktan sonra direkt askere gittim. Sınava girdikten sonra.
Hı hı.
Askerde de tercihimi yaptım. Direkt 2017 alımıyla birlikte de işe başladım. Sivas'ın bir ilçesindeyim şu anda.
KPSS'ye ne zaman girmiştin?
Efendim?
KPSS'ye ne zaman girmiştin?
KPSS'ye de 2016 yılında girdim. Direkt ilk alımda da.
2016 yılında girdin. İlk başvuru döneminde hemen yerleştin, doğru mudur?
Tabii. İlk bakanlığa atandım.
Şu an neredesin?
Şu an Sivas'ta Suşehri ilçesindeyim. Ziraat mühendisi olarak çalışıyorum.
Evet. Ziraat mühendisi olarak çalışıyorsun. Çok güzel. Peki Serkan'cığım, senden şöyle kısaca bir tarım ekonomisti mezunu şu an mesela bir ilçe tarım müdürlüğünde ziraat mühendisi olarak görev yapıyor.
Aynen.
Peki siz neler yapıyorsunuz orada? Bir ziraat mühendisi olarak görevleriniz neler? Bize bunlardan kısaca bahsedebilir misin? Yani şu an bölümümüze gelecek olan öğrenciler ileride mezun olduğunda bir ziraat mühendisi de olabilir, devlete de atanabilir, başka yerde de çalışabilir. Fakat şu an bir kamu kuruluşunda çalışırken neler yapıyorlar? Bize şöyle bir kısaca anlatır mısın?
Öncelikle kamuda başlıyorsanız bizim birinci önceliğimiz çiftçiler oluyor. Çiftçilerin dertleri oluyor. Çiftçilerin destekleri oluyor. Biz burada hem devletin korumamız gerekiyor hem de çiftçinin haklarını korumamız gerekiyor. İnce bir çizgi var bunda. Biz genelde destekler, projeler, burada kırsal kalkınma konusunda burayı neler yapabiliriz? Çiftçiyi bir adım nasıl ilerletebiliriz? Bu konularda çalışmalarımız oluyor.
Ben kendi adıma, kendi ilçemde koordinasyon şube sorumlusuyum. Gıda şube sorumlusuyum aynı zamanda. İlk üniversitede okurken dersler işte gerçek hayatta nerede karşımıza çıkıyor diyorduk. Her öğrenci gibi. Ama şimdi iş hayatıma bakıyorum şimdi.
Hı hı.
Hep dersler. Hangi dersim olursa hiç boşuna almışım demiyorum.
Yani aslında öğrencilerin genelde o soruyu soruyor kendilerine. Yani ben üniversitede aldığım dersleri gerçek hayatta kullanıyor muyum? Bir tarım ekonomisti olarak sen bunu iş hayatında kullanıyor musun? Bölümde aldığın dersleri.
Tabii hepsini günlük hayatımızda her gün yaptığım rutin işler olmaya başlıyor.
İşler olmaya başladı, evet.
Mesela koordinasyon şubede ben neler yapıyorum? Yayım dersimiz vardı bizim. Her yılın yıl sonunda bir sonraki yılda neler yapacağımız yayın ve yayın programını ben kendim hazırlıyorum kendi ilçem adına.
Evet. Evet.
Bir yıl sonra da veterinerler neler yapması lazım, ziraat mühendisleri neler yapması lazım, su ürünleri neler yapması lazım. İlçe bazındaki programlamayı ben yapıyorum ilçemizde.
Hı hı. Evet.
Yani yayın programı hani ilk dersi gördüğümüzde aa bu da neymiş diyoruz ama sonrasında hayatta karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Onun haricinde mesela hukuk dersimiz vardı. Tarım hukuku dersimiz vardı.
Evet, son sınıfta alınan.
Tarım hukukunda ne yapıyoruz biz?
Hı hı.
Meralar oluyor, mera tecavüzleri oluyor, tarım arazisi satışları oluyor ve miraslar oluyor. Bunlar tapu kadastro, alım satım bununla ilgili bir dava dosya olduğunda ilçe tarım müdürlüklerine, il tarım müdürlüklerine danışıyorlar. Satış yapılabilir mi? Burada tarım hukuku ele alınıyor. Burada da her ne kadar biz tarım ekonomisti olsak da tarım hukukunu öğrendiğimiz için bu işleri genelde ilçelerde biz kendimiz yapıyoruz.
Evet. Evet.
Projelerimiz oluyor ilçe bazında dönemsel olarak. Bölge özgü endemik türler olsun, ürünlere katma değer katacak ürünleri işleme konusunda olsun. Projeleri baştan sona kadar il ve ilçe müdürlükleri yürütüyor.
Evet.
Bu konuda da proje dersini zaten alıyorduk.
Evet. Evet.
Hep derslerde neler gördüysek uygulama aşamasında da biz onları gösteriyoruz baştan sona.
Yani bunu yeri gelmişken ben de söyleyeyim, bölümümüzü tercih edecek adaylara aslında bilgi vermek açısından güzel olur. Proje hazırlama ve değerlendirme dersimiz var bizim 3. sınıfta verdiğimiz. Aynı şekilde Serkan'ın söylediği gibi tarım hukuku dersimiz 4. sınıfta. Yayın dersimiz de aynı şekilde 3. sınıfta. Bunları öğrencilerimiz hepsi alıyorlar. Onun haricinde söylemek istediğim bir şey var mı bununla ilgili?
Yani o kadar çok söyleyecek şey var ki şimdi sizle konuşurken. Ya ben kendi bölümümden bahsedeyim.
Hı hı.
Diğer ziraat mühendislik bölümlerinden haricinde tarım ekonomisi bölümünün şöyle bir artısı var.
Şimdi diğer bölümlerde her şey ekonomiye bağlandığı için biz o bölümlere farklı bir perspektiften bakabiliyoruz. Kendimizi hangi alanda ilerletmek istiyorsak o alanlarda ilerletme şansımız var.
Evet.
Çünkü en önemli olan tarımı anlayan ülkemizde ekonomiyi bilmiyor, ekonomiyi bilen tarımı anlamadığı için biz bu iki bölümün ortak paydaşı oluyoruz biz bu şekilde.
Evet. Evet. Yani aslında burada şunu söylemeye çalışıyoruz. Yani tarım ekonomisinde aday öğrenciler aslında ziraat fakültesi olarak düşünüyor. Fakat ziraat fakültesi altında 10 tane bölüm var. Bu bölümlerden biri tarım ekonomisi bölümü. Ben de senin söylediğine katılıyorum aslında. Tarım ekonomisi bölümü bence en önemli bölümlerden biri. Çünkü bir tarım ekonomisi de aynı zamanda bütün bölümlerle ilişkilidir. Yani bütün bölümlerden hemen hemen bütün bölümlerle ilişkili olduğu için her bölüm hakkında bilgi sahibi olması gerekir. Çünkü sen ekonomici olduğun için bütün disiplinler arası demeyelim de artık yani bütün bölümlerle ilişkili olarak çalışmalarını yürütüyorsun. Ve o yüzden de diğer bölümlerden aldığın derslerin de burada önemi artıyor. Yani ilk 2 sene alacakları mühendislik dersleri olsun, diğer bölümlerden alacakları dersler olsun, o derslerin de önemi artıyor. Yeri gelmişken bunun da bilgisini verelim. Yeni gelen öğrencilerimiz ilk 2 sene mühendislik dersleri alıyorlar. Aynı zamanda tarım ekonomisi bölümünden ekonomi ve tarım ekonomisi işletmeciliği dersleri alıyorlar. Üçüncü sınıftan sonra da üçüncü ve dördüncü sınıfta artık bölüm dersleri almaya, yoğunlukla almaya devam ediyorlar. Diğer üniversitelerden aslında bizim üniversitemizi sen de daha iyi bilirsin, ayıran bir özellik daha var. Bizim her bölümümüzün kendi binası var. Bizim kendi tarım ekonomisi bölümü binasında 2 adet dersliğimiz var. Öğrencilerimiz de artık 3. sınıftan itibaren genellikle bütün derslerini bölüm binasındaki dersliklerde almaya başlıyorlar. Bunun tabii çok büyük avantajları da oluyor. Hem öğrencilerle daha çok vakit geçirme imkanı buluyorlar. Kendi sınıfındaki öğrencilerle. Onun haricinde hocalarla da aslında içli dışlı olduklarını düşünüyorum ben. Sen ne düşünüyorsun? Öğrenciyken hocalarla ilişkin nasıldı? Çünkü aynı binada ders görüyorsunuz. Odalarınız yani sınıfla örneğin üst kattaki Ahmet Turan dershanesiyle benim odam karşılıklı yani sınıftan çıkınca hocanızın odasını görebiliyordunuz. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi çok iyi. Çünkü diğer okullarda ben görüyorum, veyahut da konuşuyorum kendi meslektaşlarımla.
Hı.
Bir putlaştırılmış bir şey var hocalara karşı.
Evet.
Hani çekinerek gidilir, şey yapılır. Tabii ki bir saygı çerçevesinde her şey oluyor. Hani ben rahatlıkla aklıma bir şey takıldığında sizin yanınıza gelebiliyordum.
Hı.
Başka hocalarımın yanına gelebiliyordum. Bu daha çok aile ortamı sağlıyor bölüm içerisinde. Bu tabii ki öğrenciler için de büyük bir avantaj oluyor.
Evet.
Ben okulun kampüsünü olsun, binamızın ayrı olması olsun hepsinden yani çok memnun bir şekilde gittim. İyi ki de Ankara Üniversitesi'nde okumuşum diyebiliyorum hala da.
Evet. Evet. Kampüs demişken ondan da bahsedelim biraz. Kampüsümüzde hem kız hem de erkek öğrenci yurdumuz var. Aynı kampüsün içerisinde. Onun haricinde aslında biraz da sen hiç yurtta kalmış mıydın?
Öğrenci hayatın boyunca evde mi kaldın?
Yurtta kalmadım hocam. Hemen okula yakın bir yerde evde kalıyorum.
Okula yakın, yani hem fakültemizin içerisinde öğrenci yurtları var. Onun haricinde de genellikle zaten taşra üniversitelerinde üniversiteler genel olarak şehrin dış kısımlarına kurulmuştur. Yani şehrinden biraz daha uzakta oluyorlar. Fakat bizim Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi kampüsü, Dışkapı kampüsü çok merkezi bir yerde. Bu da öğrenciler için aslında büyük bir avantaj çünkü kampüsün karşısında olsun, diğer yandaki mahallelerde olsun öğrenci yurtları bulunmakta. Bu öğrenciler için çok büyük bir avantaj çünkü o fakültede okuyan çoğu öğrencinin ben yürüyerek okula gidip geldiğini görüyordum. Onun haricinde zaten kampüsün önünden otobüs kalkıyor, minibüs kalkıyor. Sizin zamanınızda yoktu. Şimdi yeni geldi, metro yaptılar. Direkt kampüsten çıktığınız an metro.
Çok bekledik o metroyu biliyorsunuz.
Evet, siz beklediniz fakat size vurmadı.
<laughs>
Kampüsten çıktığınız an direkt metroya binebiliyorsunuz ve Ankara'nın her yerine gidebiliyorsunuz. Öyle bir avantajınız var. Hani hiç yürümeden, Ankara'nın soğuğu meşhurdur biliyorsunuz. Soğuk günlerde yürümeden direkt metroya girebiliyorsun. Aslında bu da daha şey olduğunu düşünüyorum. Öğrenciler için avantaj olduğunu düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Yani onun haricinde sosyal yönden de çok artıları vardı bizim üniversitemizde.
Mesela evet, sosyal yönden ondan da bahsedebilirsin. Mesela ne gibi sosyal aktiviteler yaptın üniversite hayatında? Sana üniversite kampüs ne gibi imkanlar sundu?
Şöyle hocam, siz de oyunlarıma gelmişsiniz. İlk iki yıl
Evet, çünkü sen çok sosyal bir çocuktun, onu biliyorum yani.
yıl tiyatrodaydım hocam. Hem devlet tiyatrosunda hem de Ankara Üniversitesi'nin çeşitli sahnelerinde tiyatro aldık.
Evet,
Türkiye turnelerine çıktık aynı zamanda.
evet,
Oyunlar oynadık. Halı sahamız vardı, basketbol sahamız vardı. Bunların her hafta sonu oralardaydık.
evet,
Kendi içerisinde kafesi var, kendine özgü kafeleri var.
evet,
Orada sizde de olsun, arkadaşlarımız da olsun güzel vakit geçirebiliyorduk.
evet, evet,
Bunlar yani üniversite babında çok artısı olan şeyler. Kışın kayak merkezimize gidiyorduk.
evet,
Bu da sosyal yönden bayağı bir artı katıyordu bize.
evet,
Ve üniversite olarak, fakülte olarak bu sosyalliğe önem verildiği için rahat bir şekilde hani üniversite hayatının hiç ben başka şehirden geldim, deniz kıyısından geldim bir dışlama olmuyordu. Direkt adapte olabiliyorsun şehre.
evet. Evet. Yani onu da yeri gelmişken söyleyelim. Yani üniversitemizin hem Davraz'da kayak merkezi var. Öğrenciler oradan yararlanabiliyor. Onun haricinde şu an Didim'de yeni bir otel açıldı. Üniversitemizin oteli oradan yararlanılabiliyor. Ve bunun haricinde aslında ben başka bir şey değinmek istiyorum. Şimdi bizler sen de ben de meslektaşız, ziraat mühendisiyiz, tarım ekonomistiyiz. Genellikle şu algı ortaya çıkıyor. Çoğu üniversitede de bu imkan yok. Bir ziraat mühendisi tarlayı görmeden mezun oluyor algısı var. Ama bizim üniversitemizde o yok. Yani bizim üniversitemizde o yok. Yani yeni gelecek olan veya tercih edecek olan arkadaşlar aslında şunu söyleyebiliriz. Bizim hem kurum stajımız var, öğrencilerimizin gittiği, hem de üniversitemiz bünyesine ait Haymana ve Ayaş'ta çiftliklerimiz var biliyorsun. Sen de gittin oralara. Üniversitede öğrencilerimiz hem mesleki uygulama derslerinde bazen gidiyorlar Haymana'ya veya Ayaş'a. Onun haricinde de ikinci sınıfta mıydı, üçüncü sınıfta mıydı tam hatırlamıyorum. Staj yapmaya gidiyorsunuz oraya. 3 haftalık bir süreçti. Öyle hatırlıyorum. 3 haftalık bir süreç boyunca çiftlikte staj yapıyorsunuz. Yani bir ziraat mühendisi ne yapması gerekiyorsa orada onları görüyorsunuz. Çoğu üniversitenin böyle bir imkanı olmadığı için ben bunu şanslı görüyorum bu konuda Ankara Üniversitesi'nin. Senin o Haymana ve Ayaş'ta yaptığın stajda deneyimlerin nasıl geçti? Onlar hakkında ne söylemek istersin?
Aslında uygulama olarak çok bizi hayata hazırlayan bir dönemden geçiyor orası.
Hı hı.
Şimdi ben Haymana'da yapmıştım hocam. Siz de bir hafta bizle birlikteydiniz o zamanlar.
Evet. Beraber kaldık. Evet, doğrudur.
Yani Haymana'da yaptığımızda zaten belli bir program oluyor. İşte bir hafta hayvancılıkta, bir hafta bahçe, bir hafta koyun, bir hafta kümes şeklinde oluyor. O bir hafta şeklinde tüm oranın ince ayrıntısını öğreniyorsunuz. Ha, o an diyorsunuz ki ya ben öğrenmiyorum diyorsunuz. Hani bilmiyorum diyorsunuz ama 10 yıl sonra bilinçaltınıza yerleşiyor ki yani ben mesela gittiğimde kirazın nasıl toplandığını, nasıl kasaya konacağını, ne yapılacağını, işte kümese girildiğinde ne yapılacağını biliyorsun.
Aynen.
O havayı soluduğun için sahada da bunun avantajını görüyorsun. Bir adım önde olduğunu hissediyorsun farklı üniversiteden mezun olanlara karşı.
Evet.
Ben diğer kurum dışı stajımı da Köykop'ta yapmıştım.
Hı hı.
Orada yaparken, öğrenirken de kooperatifçiliğin ne demek olduğunu dersimiz de vardı zaten.
Hı.
Tam orada pekişti mesela.
Evet.
Kooperatifin bir çiftçi için ne olduğunu, ne olması gerektiğini, işleyişini orada pekiştirdim.
Evet.
Zaten üniversite mezun olduğumda da bunlarla karşılaştığımda zaten kendim hani bir adım önde olduğumu hissettiriyor yani verdiği eğitim üniversitede.
Zaten Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi bir marka. Yani gerçekten büyük bir marka, öncü bir marka. Eminim ki senin arkadaş çevrende de diğer ziraat fakültelerinden mezun olmuş arkadaşların vardır. Yani sen kendini onların yanındayken farklı olduğunu hissedebiliyor musun diğer üniversitedeki arkadaşlarınla kıyasladığında? İsim vermeden tabii söylersen daha iyi olur.
Evet. Şimdi şöyle oluyor. Kim arkadaşlarımla konuşurken ya bizim bölümde iki tane profesör sadece dersimize girdi, üç dersimize girdi.
Evet.
Ama ben baştan sona aldığım, diğer bölümlerden aldığımız derslerde dahi hep profesör hocalar vardı.
Evet.
Bunun artısını ister istemez görüyorsun çünkü karşında bir bilgi dağı var. Ondan ne kaparsan faydadır gözüyle. Hani derslerde biraz daha heyecanlanıyorduk yani hocalardan ne kapabiliriz diye.
Evet.
Bunun artısını görüyoruz.
Deneyim sonuçta bu bizim için de öyle. Ben şu an araştırma görevlisiyim fakat benim için de bu kadar büyük hocalarla birlikte çalışmak çok büyük bir deneyim yani.
Ve ayrıyeten Ne diyeceğimi unuttum. Nereye bağlayacağımı unuttum hocam.
Yani üniversitedeki hocalarımızın aslında bizim için çok büyük bir şans olduğunu söyleyebiliriz. Yani diğer üniversitelere kıyasla, doğru mu?
Şimdi hatırladım.
Hı hı.
Hem üniversite olsun, hem şehir olsun, hem hocalar olsun biz öğrenciye bir vizyon katıyor. Ve biz de bunu iş sahasında, sahaya, ya kamu olsun, özel olsun bu vizyona sahip olduğumuzu hissedebiliyoruz. Ben mesela 3 ay önce benden 20 yıl önce mezun olan bir meslektaşımla tanıştım.
Evet.
Bir saat sadece zaman geçirdik hocam. Bana dedi ki sen Ankara Üniversitesi'nden mezun oldun.
Bak.
Yani insanlar o vizyonu hissettirebiliyorsunuz.
Evet. Evet. O çok önemli.
O yüzden bunun üniversitenin ve bölümün ağırlığının olduğunu hissedebiliyorsunuz iş alanında da.
O çok önemli. Evet. Evet. Peki şu an senin çalıştığın kurumda seninle birlikte kaç kişi var? Şu an ilçe tarımda.
Benle birlikte 4 ziraat mühendisi var, bir su ürünleri mühendisi var.
Onlar hangi bölümden?
Genelde bitki koruma var.
Hı hı.
Üçü de bitki koruma, ben hariç.
Üçü de bitki koruma mı?
Bir tek ekonomist benim.
Sen ekonomist sensin.
Bir tane su ürünleri mühendisimiz var.
Ama benim bildiğim senin çevre ilçelerde de bizim bölümden mezun olmuş arkadaşların var. Doğru mudur?
Tabii, tabii, aynen. Etrafındaki ilçelerde Doğanşehir ilçesinde Tuğçe arkadaşımız olsun.
Hı hı.
İşte Kelkit'te Merve olsun.
Onlar da bizim bölümümüzden mezun arkadaşlar.
Bilecik'te Onur olsun. Tabii tabii. Yani kendi kurumumda da birçok arkadaşım benle meslektaş olarak devam ediyoruz.
Yani genelde hani
Tabii özel sektörde çalışan, ekspertizlik yapan, iyi tarım ve organik tarım sertifikasyon şirketinde kontrol olarak çalışan arkadaşlarımız da var.
orada da var. Hı.
Hepsiyle de sık sık görüşüyoruz.
Çünkü öğrenciler genelde hani bilirsin sen de ilk üniversiteye başladığında hep bir akıllarında şu olur. Ben mezun olunca ne iş yapacağım veya nasıl iş bulacağım? Kolay iş bulabilecek miyim diye. Sen bir tarım ekonomisti olarak ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani hocam ben iş bulma konusunda çok zorlanmamış bir kesime sahip.
Hı hı.
Zorlanmadım. Çünkü direkt mezun olduğum gibi sınava girdim.
Evet.
Direkt ardından da direkt atandım. Çok yüksek puan da çekmeden atandım aslında.
Evet. Hı hı.
78 puan çektim.
Hı
Çok da hazırlanmamıştım sınava açık söylemek gerekirse.
hı. Hı.
Ama nasip buymuş. Başladık direkt.
Evet, evet. Peki Serkancığım, son olarak senden şunu rica ediyorum. Bizim öğrenci arkadaşlarımız, aday öğrenci arkadaşlarımıza söylemek istediğin bir şey var mı? Bizim bölümümüzle, üniversitemizle ilgili.
Benim üniversitede tek yapamadığım şey Erasmus'a gitmekti.
Evet.
Dillerine, Excel ve bilgisayar programlarına hakim olmalarını öneririm.
Hı hı. Hı hı.
Haricinde hani yurt dışına gitmek başka bir şey, başka bir vizyon. Tamam, Ankara Üniversitesi bölümdeki hocalarımız bunu zaten yönlendiriyorlar bize ama o özelliklere de haiz olmak lazım.
Hı.
Ben bunlara sahip değildim, gidemedim üniversitedeyken.
Hı.
Ama şu anda ben yüksek lisans yapıyorum. Dil konusunda kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Hem dünyadaki, globaldeki tarımı takip etmem lazım ki işimde başarılı olabileyim.
Evet.
Dil ve dünyayı takip etmelerini öneriyorum.
Tamamdır. Serkan'cığım çok teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü konuğumuz Serkan Yıldırım'dı.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz ona da. Umarım sizin için çok faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere, hepinize hoşça kalın.
Hoşça kalın.